Bayram sabahı pazar esnafı ile bayramlaşmaya gelecek olan valiye suikast için komitecilerin gizlice pazar yolunda geceden konuşlanacağı haberi alındı. Onlarla erkenden bayramlaşın.
Hı?
Pekala, ver mehteri. Ho gençler, sakin olun, koşturmayın. Oo, el öpenleriniz çok olsun. Allah nice bayramlar erdirsin. Maşallah maşallah, ne hayırlı gençler. Oo, yazık oldu hepsine be.
Oo, kimler gelmiş?
Ba ayıp ediyorsun ya. Kim gelebilir ki? Ben paşa işte ya. Allah Allah. Gençler, sizler gibi pırlanta gibi gençlerle bayramlaşmaya gelmiştim. Sıkıntı yok canım ya. Sadece bir sizlerle bayramlaşıp gideceğim. Aa, Hüsamettin hiç yakışıyor mu sana? Devam gelsin diyorsan like at.